Vandita. Evet Tarun, söyle.
Manav sen neredesin? Tanrı aşkına hemen tamirhaneye gel.
Neden, ne oldu?
Tamirhanenin mülkiyetiyle ilgili. Şirket yetkilileri tamirhaneyi mühürledi. Lütfen bir an önce buraya gel.
Tamam Tarun, geliyorum. Geliyorum.
Sorun ne abi?
Şey, Vandita, tamirhanede sorun çıkmış. Hemen gitmem gerek.
Öyleyse git. Eve yalnız dönerim.
Nasıl döneceksin? Şöyle yapalım bak, mabette bekle. Seni alırım ve birlikte döneriz, tamam mı? Tamam, mabede git hadi. Ben ben hemen geleceğim.
Tamam.
Ama Tarun, neler oluyor?
Onları ikna etmeye çalıştım ama dinlemeyi reddettiler. Tamam Manav, merak etme, her şey düzelecek.
Peki bu nasıl olacak? Bu tamirhane benim geçim kaynağım. Ailem bana bağımlı. Annem Vandita'nın okulu, Shravani hamile. Hepsinden ben sorumluyum. İşler nasıl düzelecek?
Merak etme, bir çözüm bulacağız. Hem para ihtiyacın olduğu zaman benden borç isteyebilirsin, biliyorsun.
Ne zamana dek borç isteyeceğim?
Tamirhane sonsuza kadar kapanmadı Manav. Bir süreliğine mühürlendi. Dinle. Finans şirketine gideceğiz. Oradaki görevliyle konuşacağız ve buna bir çözüm bulacağız dostum. Bu da işe yaramazsa o zaman bir avukat tutarız Manav. Bu meseleyi çözmemize yardımcı olur. İnan bana Manav, bak bu tamirhaneyi yeniden açacağız. Dinle Manav. Sen bu işi bana bırak. Bu meseleyi ben halledeceğim. Sen git Vandita meselesini hallet.
Evet, bunu unuttum. Kız kardeşime mabette beklemesini söylemiştim. Hemen gideyim. Beni dinle. Bak, evdekilere bundan bahsetme.
Bana güven, kimseye söylemem. Hadi git.
Tamam.
Vandita. Hey Vandita. Neden ağlıyorsun? Ne oldu söylesene.
Abi benim yüzümden hepinizin başı belaya girdi, öyle değil mi? Bunun için kendimi asla affetmeyeceğim abi.
Sen ne diyorsun kardeşim? Aptal kız ne? Sen ne diyorsun? Acı çeken sensin. Uzun zaman her şeye tahammül ettin. Aptal şey. Ben senden af dilemeliyim. Sana yardım edemediğim için.
Hayır abi. Böyle söyleme lütfen. Bu sadece benim hatam.
Senin hatan değil. Lütfen kendini suçlamayı bırak. Hadi eve gidelim. Hadi kalk. Hadi.
Abi şey, tamirhanede...
Orada her şey yolunda.
Bu telefon sabahtan beri çalıyor. Cevap vermekten bıktım usandım. Neden hep ben açıyorum? Alo.
Archana Deşmuk'la görüşebilir miyim acaba?
Kimsiniz?
Ben Kadınlar Komitesi'nden Bayan Petal'ım efendim. Bugün Vandita Deşmuk'un duruşması var. Bayan Rasita bize telefon edip ricada bulundu. Manav'la Archana'nın da beraber ofisimize gelmeleri gerekiyor. Onu da bu konuda bilgilendirmek için aradım.
Tamam. Bunu ona söylerim.
Tamam.
İyi günler. Ey sen! Buraya gel. Gel. Vandita adına Kadınlar Komitesi'ne mi başvurdun?
Evet. Oraya başvurdu. Ama yanlış bir şey yapmadı. Vandita adına adalet için birimizin bunu yapması lazımdı. Yani Archana yaptı.
Sana soran oldu mu? Ha? Her fırsatta onu övmek için yapmadığın şey kalmıyor. Biz konuşurken neden araya girdiğini gerçekten hiç anlamıyorum. Neden sustun? Oraya başvurdun mu?
Anne ben...
Söylesene, hadi. Söyle hadi.
Şey anne... Kadınlar Komitesi'ne şikayette bulundum.
Peki senden bunu yapmanı kim istedi? Tanrı aşkına neden Vandita'nın hayatıyla uğraşıp duruyorsun?
A- anne, oraya hak aramaya gitmiştim.
Ha, sahi mi? Sana göre Kadınlar Komitesi herkese adalet dağıtacak değil mi? Ha? Kadınlar Komitesi hiçbir işe yaramaz. Onlar sadece rol yaparlar. Kimseye adalet dağıtamazlar. Çünkü o sefil kadın Rasika ve bir işe yaramaz oğlu Acit rüşvet verip davayı sonlandırırlar. Kızım Vandita ne elde edecek? Sadece hakaret görecek.
Anne ben...
Tanrı aşkına bunu yapmanı kim istedi? Kendine bile yardım edemezken kızıma nasıl yardım edeceksin ha?
Sorun ne anne?
Onunla kadın komitesine gittiniz mi?
Evet gittim. Oraya gitmekle hata yaptığımı düşünmüyorum.
Sen asla hata yapmazsın. Siz ikiniz bu evde asla hata yapmazsınız. Sadece ben hata yaparım. Sadece ben. Bunu tamamen unutmuşum. Artık yetişkin bir adamsın. Bu yüzden biricik karının sana ne dediği, senin için benim ne dediğimden daha önemli.
Neden sürekli evliliğimden ve karımdan, karımdan söz ediyorsun? Burada konu Vandita değil mi? Biz sadece onun iyiliğini düşünüyoruz.
Onun iyiliğini mi? Kadınlar Komitesi ona nasıl yardımcı olacak? Kızım Vandita'nın kaderi kötü. Çok kötü, gerçekten kötü. Bir annenin acısını asla anlayamazsın sen. Evladının acı çekmesi nasıldır bilemezsin. Bunu bilemezsin. <laughs> Ay.
Ağlama anne. Vandita'ya hiçbir şey olmayacak. İnan bana sonunda adalet yerini bulacak. Ama ama ağlama lütfen. Tamam ağlama, ağlama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.